Herkese merhaba. Ben Emel Korkut Şeker, tanımayanlar için. Bugün size çok tatlış bir masalım var. Karpuz, sihirli karpuz masalı. Ama öncesinde size bir bilmecem var. Masalımızın sonunda bilmecenin cevabını da söyleyeceğim. Arabadan atladı, pantolonu patladı. Bakalım bu bilmecenin cevabı ne? Arabadan atladı, pantolonu patladı. Bilmecemiz bu. Cevabını videonun sonunda vereceğim. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok yaşlı, çok tatlı tonton bir amca varmış bir köyde yaşayan. Çok küçük, çok güzel, çok mutlu bir köymüş burası. Amcanın da küçücük bir yeri varmış. O kadar küçük bir yermiş ki burası. Ben diyeyim 3 adım yer, siz diyeyim 5 adım yer. Öyle küçük bir yermiş ama bu amca o kadar tatlı bir adammış ki ve toprakla uğraşmayı o kadar çok severmiş ki, toprağın bereketine o kadar inanırmış ki toprağa hava alsın diye her gün çapalarmış, her gün toprağıyla uğraşırmış. Ne yapsam, ne eksem de bu yıl daha çok vitaminini alsam, bereketini alsam diye düşünürmüş. Yine böyle toprağı eşerken eşerken, yani toprağı çapalarken toprağın bereketini arttırmak amacıyla leylek sürüleri o anda böyle göç ediyormuş. Ve leyleklerden birinin kanadı kırılmış ve bizim yaşlı ve tonton amcanın bahçesine düşüvermiş. Yaşlı ve tonton amca bu leyleği almış, içeriye götürmüş, yarasını sarmış, beslemiş, bakmış ve onu iyileştirmiş. Onu iyileştirmiş ve tekrardan gökyüzüne salmış. Yine bizim amca, tonton amca, tonton beyaz saçlı amcamız toprağıyla uğraşırken, toprağını kazarken bir leylek aşağıya doğru inmeye başlamış. Yaklaştıkça bizim tonton amca bu leyleği tanımış. Onun iyileştirdiği leylekmiş. Ve ağzıyla bir şey uzatmak istiyor gibiymiş. Bizim tonton amca böyle elini uzatmış ona. Ve o leylek ona 3 tane karpuz çekirdeği bırakmış. Bizim tonton amca o küçücük yerine eksem mi ekmesem mi diye düşünürken ekmeye karar vermiş. Ve o 3 karpuz çekirdeğini oraya bırakmış. Ve o karpuz çekirdeği çok kısa süre içinde büyümüş, büyümüş, büyümüş ve 3 tane kocaman karpuz olmuş. O kadar büyükmüş ki karpuzlar, bizim yaşlı ve tonton amca onları tek başına yiyemezmiş. O yüzden köyde kim var kim yoksa herkesi çağırmış. Hep beraber yiyelim demiş bu karpuzları. Hepsini çağırmış çağırmasına ama hepsini karpuzları taşımak çok zormuş. Çünkü karpuzlar gerçekten çok ağırmış. Hep beraber yüklenmişler ve o küçücük evine bütün karpuzları getirmişler. Bıçakla kesmeye çalışmışlar, olmamış. Balta vurmaya çalışmışlar, olmamış. Karpuzlar bir türlü açılmıyormuş, kesilmiyormuş. En sonunda karpuzu böyle var gücüyle duvara çarpmışlar.
İçinden ne çıksa beğenirsiniz. İçinden çil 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 altın çıkmış. O kadar çok altın çıkmış ki kimse gözüne inanamamış. Çünkü sapsarı bir sürü altın varmış. Bizim bu yaşlı ve tonton amca da birazcık fakirmiş biliyor musunuz? Zaten çok küçük bir yeri vardı ya. Toprağı da çok seviyordu hani. Bütün onu arkadaşlarıyla beraber bölüşmüş, yemiş, içmiş, eğlenmiş ve çok mutlu olmuş. Diğer iki karpuzu da bölmüşler. Onlardan da çil çil altın çıkmış. Ve o amcaya ömür boyunca yetmiş. Dışarıya çıkmış bir bakmış. Dışarıda bir sürü karpuz var. O kadar çok karpuz olmuş ki o üç karpuzdan çok fazla olmuş ve artık o adam gelirini o karpuzlardan sağlamaya başlamış. Tabii biliyorsunuz her köyün zengini, fakiri ve kıskanç insanları vardır. Kötü insanları, iyi insanları vardır. Oranın çok zengini gelmiş demiş ki ya demiş sen fakirdin. Böyle küçücük toprağın vardı, ne oldu zenginleştin demiş. Bizim amca da iyi niyetli amca, iyi niyetli tonton amca yani. Hepsini, bütün başından geçenleri anlatmış, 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 hepsini anlatmış. Bu sefer bizim o kötü adam gitmiş kendi bahçesine. Leylek beklemeye başlamış ama hiçbir leylek düşmemiş. Hiçbir leyleğin kanadı kırılmamış. Yerden bir taş almış ve leylekler geçerken atmış. Ve o taş maalesef bir leyleğin kanadını kırmış ve leylek adamın bahçesine düşmüş ve yaralanmış. Bizim kötü adam da o leyleğe bakmış, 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 günler geçmiş, haftalar geçmiş, sonra iyileşmiş ve leyleği bırakmış. Bu leylek gitmiş ve göç yoluna tekrar geldiğinde artık bizim adam da o karpuz çekirdeklerini bekliyor ya. Bakmış gökyüzüne, leylek gelmeye başladı. Leylek inmiş, inmiş, inmiş aşağıya ve onun da avucuna 1, 2, 3 tane karpuz çekirdeği bırakmış. Bizim bu kötü adam da hemen bahçesine dikmiş o 3 tane karpuz çekirdeğini ve onun da kocaman kocaman karpuzları olmuş. Ama bu kimseyle paylaşmak istememiş. O yüzden kimseye söylememiş. Koca karpuzları var gücüyle tek başına böyle itmiş, itmiş, itmiş eve. Bir de alt kata gitmiş ki kimseyle paylaşmasın, kimse görmesin. O 3 karpuzu almış ve kapıyı kilitlemiş. O da bıçakla kesmeye çalışmış olmamış, baltayla kesmeye çalışmış olmamış. O da en sonunda böyle duvara atmış. İçinden ne çıksa beğenirsiniz. Kocaman kocaman eşek arıları çıkmış. Kocaman kocaman, o kadar büyükmüşler ki. Tam diğerlerini ararken, anahtarı ararken adam kapıyı açayım da kaçayım derken diğer karpuzlara da çarpmış ve onlardan da kocaman eşek arıları çıkmış ve adamı sokmaya başlamışlar. Bu adam orada arılarla debeleşe dursun. Biz yaşlı amcaya gelelim. Yaşlı amca o günden sonra bahçesine hep karpuz dikmiş ve karpuz büyütmüş ve çok mutlu olmuş. Köylüler de amcayla beraber çok mutlu olmuşlar ve köy mutlu mesut yaşamış gitmiş. Gökten 3 tane elma düşmüş.
Biri benim bu masalı öğrendiğim, bu masalın kitaplarda değil yaşatmasını, yaşamasını sağlayan Kam Hilal'in başına gelsin. Benim Kam Hanım'ın başına gelsin. Çünkü ben bu masalı ondan okudum, onun kitabından okudum. İkinci elma siz dinleyenlerimize gelsin. Üçüncü elma da bizi masallarla büyüten bütün insanlara gelsin. Hoşçakalın. Sürçülisan ettiysem affola. Ve gelelim bilmecemizin cevabına. Tabii ki bence masalın içinden de tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bilmecemizin cevabı karpuzdu. Umarım masalımızı ve bilmecemizi beğenmişsinizdir. Tekrardan hoşçakalın.